İyi günler. Yolunuzu mu kaybettiniz?
Umarım hayır. Sherborne'ların evini arıyorum. Tom ve Isabel.
Buldunuz.
Benim adım Lucy Grace. Ben Lucy'yim.
Lucy.
Sana bir şey göstereceğim. Adı Christopher.
Hep senden söz ederdi. Hep geleceğini umdu.
Daha önce gelemezdim. Size hiç teşekkür edemedim. İkinize de. Beni kurtardığınız için. Ve bana iyi baktığınız için.
Teşekkür gerektiren bir şey yok. Sana bir şey bıraktı.
Sevgili Lucy, o kadar uzun zaman oldu ki senden uzak duracağıma söz verdim ve sözümü tuttum. Benim için çok zor da olsa. Ben artık yokum. Bu mektubu o yüzden okuyorsun. Bu beni mutlu edecek. Çünkü bizi arayıp bulduğun anlamına gelir. Geleceğinden ümidimi hiç kesmedim. Senin güvende ve seviliyor olduğunu bilmek, senden uzak yaşayabilmemize yardım etti.
Umarım hayat sana nazik davranmıştır. Umarım seni aldığım için beni affedebilirsin. Hem de seni bıraktığım için. Ve şunu bil ki her zaman çok sevildin.
Ne kadar güzelsin. Keşke Isabel de olsa, seni tanısaydı. Seni çok severdi.
Christopher ve ben tekrar gelebilir miyiz? Sizi ziyaret etmeye.
Bunu çok isterim Lucy.
Tamam. <laughs>